Spor Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. Sporu Yöneten Kadınlar programıyla tekrar karşınızdayız. Ee, yanımızda Nur var. U on dokuz milli takım voleybolcusu. Aynı zamanda Avrupa Şampiyonası'nda, Avrupa Şampiyonu oldun geçen sene.
Evet.
Ee, ve Gillette e, takım oyuncularına da en iyi takım oyuncusu ödülü.
Evet.
Peki bu kadar güzel kariyer, ben daha fazla bahsetmeyeyim. <laughs> Biraz sana pas almak istiyorum. Biraz kendinden bahseder misin bize?
Tabii ki. Ee, ben Nur Özaydınlı. Aslında yaklaşık bir on senedir voleybolun içindeyim. Ama, e, son dört beş senedir kendimi daha profesyonel gibi hissediyorum. Çünkü Eskişehir'de başladığımda ailemin ya-, şeyiyle başlamıştım, tavsiyesiyle. Ama daha sonra Ankara'ya geldiğimde, altyapıya başladığımda kendimi daha profesyonel hissetmeye başladım. O zamandan beri de profesyonel olarak voleybol oynuyorum.
Sevgili izleyenler, bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi biz Nur'la sanki aynı boydaymışçasına böyle <laughs> konuşuyoruz ama öyle değil kesinlikle. Nur gerçekten çok uzun boylu. Yani maşallah hakikaten ben gördüğümde ilk tepkim o oldum <laughs> böyle yukarı bakarak. Tabii şimdi gösteremiyoruz çünkü ekibimize, arkadaşlara söyledik. Kadraja da alamayacağımızı belirttiler. Gerçekten şunu sormak istiyorum. Hiç basketbolcu olduğunla ilgili soru geliyor mu? Hani öyle bir karışıklık yaşıyor musun hiç hayatında?
Evet, aslında her gün sokakta birçok soru alıyorum. İşte basketbolcu musun, voleybolcu musun? Tabii de ilk yöneltilen soru basketbolcu musun oluyor.
<chuckles>
Ama hayır, ben <laughs> voleybolcuyum.
Peki voleybolda yani bizi de hani biraz bilgilendirmen açısından bu şekilde yani uzun boy hani mevkiye göre mi değişiyor, gerekiyor mu? Hani böyle bir böyle mi oluyor gerçekten çok uzun olunu?
Evet, aslında benim oynadığım mevki voleybolda en uzun olması gereken mevkilerden biri.
Ha, hangi mevkide oynuyorsun?
O yüzden ben orta oyuncuyum.
Orta oyuncu.
Ee, pasör çaprazları gibi mevkilerde de yine uzun boy aranıyor. Ama tabii ki önemli olan yetenek. Ama boy da tabii ki ekstra lazım olan bir şey.
Hı hı. Kaç yaşındaydın bu arada Nur?
on dokuz yaşına giriyorum.
Ee, bu voleybola başladığında yani kaç yaşında merak sardın daha çok? Hani nasıl geldi böyle aklına?
Ee,
Ailen mi yönlendirdi? Nasıl başladın?
e, aslında ben kendimi böyle bildim bileli hatırlıyorum. Böyle o sahada yani tam olarak voleybol oynamasam bile o topun peşinden koşturduğumu hatırlıyorum. E, babam eskiden voleybol oynuyordu. O beni başlatmıştı. Ve, e, Eskişehir'deyken böyle başladığım yerde kocaman böyle bir tane Neslihan ve Meryem Boz'un fotoğrafı vardı. Aslında onlardan etkilenerek böyle ah, evet işte aradığım şey bu galiba dediğimi hatırlıyorum yani.
Aa. Hı hı. Milli takımda Meryem Boz'u ben de çok takip ediyorum.
Evet.
Çok da yani bütün milli e, oyuncularımızı, voleybolcularımız, filenin sultanları.
Evet.
Ben çok takip, olimpiyat oyunlarını e, takip ediyor musun? Öyle hedeflerin var mı?
Tabii ki.
Nasıl?
Tabii ki her voleybolcunun olduğu gibi benim de öyle hedeflerim var. Neden olmasın tabii ki.
Hı hı. Peki başka sporlarla ilgileniyor musun mesela? Hep böyle çağırdığımız, yani davet ettiğimiz kadınlara, genç kızlarımıza, sporcularımıza hep kendi branşlarında soruyorum. Benim şimdi aklıma geldi. Mesela spora yatkın, yani futbol, basketbol falan da.
Aslında sanırım bu konuda biraz sıkıcıyım. Sadece <laughs> voleybolla ilgileniyorum.
Aha.
Diğerleri çok ilgimi çektiğini söyleyemem ama sanırım izlemem gerekiyor <laughs> benim de.
Maç falan izlediğin oluyor mu?
Hayır, sırf voleybol izliyorum sanırım.
Takip etmiyorsun.
Evet.
E, aslında yani herkese göre de değişir değil mi? Yani illa hani sporcusun diye bütün böyle müsabakaları takip etmene.
Yani evet, bence de.
Peki herkes der ya böyle hani farklı özelliklerin, atıyorum nasıl besleniyorsun? Hani bunu hep merak ederler. Biraz böyle bize beslenme düzenin, işte uyku, düzenli bir hayatın mı var mesela?
Yani aslında bence öyle ama çok da böyle aşırı şu saatte bunu yapıyorum, bunu yiyorum, mutlaka bunu yemem gerekiyor gibi bir düzenim yok. Çünkü bence o biraz sıkıcı oluyor. Ben daha çok kendim ne istersem gibi yapıyorum. Tabii ki dikkat ediyorum ama genel olarak kendimi nasıl mutlu hissedeceksem onu yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Tabii sağlıklı olmasının <laughs> yanında. O yüzden böyle çok belirli rutinlerim yok ama kendim oluşturduğum rutinlerim var.
Peki mesela böyle reklam, dijital medyada işte hani işbirliği yapıyorlar daha çok sporcular bu aralarda çok.
Hı hı.
Sen o şekilde çalışmalar yapıyor musun?
Evet.
Öyle.
Aslında çok öyle bir çalışmam olmadı şimdiye kadar ama tabii ki ben de istiyorum öyle bir çalışmam olsun isterim.
Ya peki menajerler yönlendiriyor değil mi? Genelde bu şekilde oluyor.
Evet, evet.
Şimdi hangi takımda oynuyorsun o zaman?
Aynen öyle. Şimdi Sarıyer Belediyesi'nde oynuyorum.
Hı hı. Önceden ne yapıyordun? Hangi takımdaydın?
Önceden Türk Hava Yolları'nda oynuyordum.
Hı hı.
Şimdi bu sene kiralık olarak buradayım. Ee, tecrübe kazanmam için bu sene buradayım.
Bu arada biraz önce olimpiyatları takip ettin mi, hedefin var mı falan gibi sorular sordum farkındaysan. Peki bize Avrupa Şampiyonası'ndaki, e, şey anın, yani daha doğrusu nasıl, nasıl başardın ondan bir bahsedebilir misin?
Aslında o süreç çok zorlu ama çok güzel biten bir süreçti. Ee, çok uzun süre voleyboldan ayrı kalmıştık pandemiden dolayı yaklaşık dört beş ay gibi bir süreç. Daha sonra hepimiz böyle ilk defa topa değdik takımca, ne yapacağız, nasıl olacak derken bir anda otuz Ağustos gibi önemli bir günde kendimizi şampiyon olarak gördük. Aşırı heyecanlıydı.
Harika.
Sanırım hayatım boyunca unutamayacağım en güzel anlardan biriydi.
Gerçekten. Bundan sonra hedeflerin ne o zaman? Sana onu sorayım.
Aslında tabii ki de A milli takıma yükselmek ve e, gerçekten sürekli zaman alabilmek. Yani gittiğim takımda oynayabilmek istiyorum. En büyük hedeflerimden biri bu.
Hı hı. Bu arada hemen bir araya es giriyorum. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Sporu yöneten kadınlar da her hafta farklı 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 branşlarda ilham veren hayat hikayelerini dinleyeceğiz kadınlardan, genç kızlarımızdan ve çok çeşitliliğe yer veriyoruz Nur. Sana da böyle biraz bahsetmiş olayım. Gerçi program öncesi konuştuk ama, e, böyle inanılmaz farklı, hani erkek işiyle çok bağdaştığı için erkek egemen işte kadın futbolcular da aynı şekilde, işte dağcılarımız inanılmaz, işte Manş Denizi'ni yüzerek geçen ilk Türk kadını gibi çok güzel başarı hikayeleri dinliyoruz.
Evet.
Hem de burada ilham oluyor, hem de rol model oluyor.
Evet.
Yani çok genç kızlar çok böyle şeylere özenip hani istiyorlar ve ben de onlara hani bir, bir nebze biz de bir şeyler katabiliyorsak çok hoşumuza gidiyor.
Kesinlikle.
O zaman herkesin böyle kendinde beğendiği özelliği vardır ya. Senin mesela disiplin mi, ne mesela en sevdiğin, bir de en böyle sevmediğin.
Sevmediğim.
Onu da alalım.
<laughs>
Çünkü genelde hep sevdiğimiz konuşuluyor, değil mi? Var mı mesela?
Ya en sevdiğim aslında bilmiyorum. Sanırım böyle Güler yüzlü olmam falan olabilir. Ya aslında beni tanıyanlar böyle demiyor ama ben öyle olduğumu düşünüyorum.
Bence gayet sakin burada.
<laughs>
Biz yani bir saattir bir şeyini görmedik senin. Gerçekten evet, sakin böyle huzur veriyorsun.
Evet. Sevmediğim özelliğim de sanırım biraz soğuğum. Yani hemen o ortama alışamıyorum.
Hmm.
O süreç biraz zorlu oluyor benim için.
Burada alıştın mı? Burada nasılsın şu anda?
Şu an burada çok mutluyum.
Şu an iyisin.
<chuckles>
<laughs> Tamam ama bize böyle bir soğukluk olmasın. Peki o zaman şundan bahsedeyim başka. Senin hani yemek dedin, diyet yapmıyorsun dedin.
Hı hı.
Bunlara şey dikkat ediyor, et, ediyorsun yani.
Evet. Evet. Yani dikkat ediyorum ama diyet adı altında yapmıyorum bunların hiçbirini.
Pekala, bundan sonra kendine, e, bir hedef koyduğundan bahsettin. Orayla ilgili çalışma düzenin var mı mesela? Hani neleri, neleri yapayım diyorsun bu süreçte?
Hı hı.
Antrenman sıklığın nasıl ya da?
Antrenman sıklığı tabii ki belli bir program üzerinden ilerliyor ama ben onun üstüne ekstra ne koyabilirim ona bakıyorum. Yani ekstra bir saat çalışabilir miyim? Daha fazla blok yapabilir miyim? Daha fazla atak yapabilir miyim? Hep bunu üstüne koymaya çalışıyorum.
Rol modelin var mı Nur?
Rol modelim çok fazla var. Tabii ki Eda Erdem Dündar. Onu söylemeden geçemem.
Evet. Süper.
Ama birçok yabancı orta oyuncu da var yani.
Hı hı.
Christiane Fürst, Maya Polyak gibi onları da söylerim.
Hı hı. Harika. Yani bize bir de mesela kitap, film önerin. Şimdi mesela sporcu olacaklar veya senden esinlenecekler ya da sadece ilgi duyanlar. Voleybol özelinde ben, e, ben mesela futbol belge- belgeselleri çok izledim, kitapları okuyorum, takip etmeye çalışıyorum. Senin böyle voleybolda ya da hani sporla ilgili takip ettiğin bir şeyler, dizi, film bir şeyler var mı?
Aslında çok öyle bir şey söyleyemem ama bu aralar kitap okuyorum.
Hmm,
Daha böyle kişisel gelişim ağırlıklı, özgüven adı altında bir sürü kitap okuyorum. Çünkü bence bu işte bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
harika.
Ne kadar çok kendine güvenirseniz o kadar çok ileriye taşır bu sizi. O yüzden şimdilik böyle bu tarz kitaplar önerebilirim yani.
Çok doğru. Çalıştığın biri var mı böyle koç? Şimdi biz, e, yani ben Amerika'da okuduğumda şöyle şeyler vardı. Hani bütün sporcular demeyeyim de çok kişi, çok insan, arkadaşlarım, öğrenciler life yani hayat koçu, yaşam koçu.
Evet.
Böyle şeyler yapıyor musun sen sporcu olarak?
E, aslında bu süreçte şimdiye kadar hiç çalışmadım ama ben de ilerleyen süreçte böyle bir şey istiyorum. Çünkü bence bu çok önemli.
Hı hı.
Yani psikolojik olarak çok yüksek olmanız lazım. Bunu da belki onunla sağlayabilirsiniz. O yüzden ben de çok istiyorum böyle bir şey.
Peki tatile gittin mi? Sosyal hayatı bu sırada nasıl dengeliyorsun? Onu da sorayım.
Evet, aslında çok fazla zamanım olmuyor tabii ki ama bu dönem böyle bir on günlük milli takımdan sonra ufak bir aram vardı. Orada tatile gittim. Böyle yenilendim <chuckles> ve geri başladım sezona.
Harika. Süper.
<chuckles>
Genelde böyle çok sık tatile vaktin oluyor mu? O şeyleri ayarlayabiliyor musun hani kendine?
Hayır, çok zor. Yani maksimum dört günlük, beş günlük bu tarz tatiller oluyor. Onun dışında böyle çok uzun tatillere gidemiyoruz tabii ki.
Peki mesela bize nasıl bir mesaj verirsin? Yani, e, Nur bize ne söyler? Sporcu olacaklara böyle nasıl bir motive mi diyeyim? Evet, aynen.
Evet. Ya aslında çok böyle bir tavsiye veremem.
Var mı?
Çünkü ben de daha bu yolun çok başındayım.
Hı hı.
Ama şimdi aslında bu yolları böyle giderken benim yaşadığım birkaç bir şey söyleyebilirim.
Hı hı. Tabii.
E, yani bence pes etmeden, yani yılmadan çalışmaları lazım. Çünkü ben ne zaman böyle bir olumsuzluğa kapılsam o zaman işler daha kötüye gidiyor. O yüzden ne kadar pozitif olursak, ne kadar daha çok üstüne koyarsak o kadar çok bence yolun Devamını getirebiliriz diye düşünüyorum.
Peki zorluk yaşadın mı hiç? Böyle aklında kalan, yani şu beni gerçekten çok zorladı, bundan sonra kendime zor geldim diyebildiğin bir şey var mı? Ben birazdan yoksa söyleyeceğim, öyle bir şeye girdim ki gerçekten yani o çok önemli bence bir insanın hayatında. Hiç öyle şey yaşadın mı hani bu e, sporcu kariyerinde?
Yani aslında öyle çok, eee, spesifik bir olay aklıma gelmiyor. Tabii ki böyle bir antrenmanım kötü geçmiştir, bir haftam kötü geçmiştir. O tarz şeyler aklıma gelebiliyor ama böyle en kötüsü sakatlık dönemleri sanırım. Hani böyle bir ay uzak kaldığın, hiçbir şey yapamadığın o dönemler diyebilirim. O dönemlerde acaba olmayacak mı, daha fazla devam edemeyecek miyim gibi şeyler aklıma geliyor, evet.
Çok yoğun sakatlanma yaşıyor musun ya da yaşadın mı?
Hayır, çok öyle büyük bir sakatlığım olmadı şimdiye kadar.
Hı hı.
Ama yine de bir ay da olsa uzak kalınca insan kötü düşüncelere dalabiliyor.
Özlüyor değil mi? Ya tabii tabii tabii. Bir de alıştığın bir düzen var sonuçta.
Evet.
Gerçekten.
Aynen öyle.
Peki o zaman sana vedalaşmadan e, şunu soracağım. Kadınların e, zaten konumuz sporu yöneten kadınlar.
Evet.
E, kadınların e, spor dünyasında Türkiye'de sence olması gerektiği yerlerde mi ve ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Yani dünyayla belki kıyaslayabilirsin, belki sana bırakıyorum yani. Sence kadına gereken önem veriliyor mu spor dünyasında?
Bence tabii ki de şu an olması gerektiği yerde değil ama bence gün git- geçtikçe daha da yukarı çıkıyor. Bu çok güzel. Aynı zamanda filenin sultanları da bence buna biraz ön ayak oluyor.
Çok doğru.
Aslında tek bir spora bağlamak çok doğru değil bence. Yani voleybol buna ön ayak oluyor demek doğru değil. Aslında birçok spor, e, birçok genç kıza örnek oluyor bence.
Hı hı.
Ben de aslında bunun için biraz sporun içinde olmayı seviyorum. Ne kadar çok genç kız örnek alırsa o kadar iyiymiş gibi geliyor. O yüzden e, bence gün geçtikçe daha da iyi olacak.
Hı hı.
Daha da ön plana çıkacak kadınlar her branşta. Öyle düşünüyorum.
Peki harika. O zaman şunu da söyleyeyim bari son olarak kapanışta.
<chuckles>
Ee, yani sporda e, sosyal sorumluluk da çok ön- e, önde geliyor bence.
Evet.
Zaten bu sporcularımız da çok önce oluyor bu konularda. Yani benim bile bu alanda e, yani devam etmek isteğim e, sesini daha çabuk duyurabiliyorsun. Bir futbolcuyla bütün dünya çapında çok ciddi yardımlar ulaşabiliyor. İşte yangınlar oldu biliyorsun. Çok üzücü Türkiye'nin birçok yerinde.
Evet.
E, çalışmalar yetersiz kaldı. Çok zorlanıldı. Senin e, ileride hani şu noktaya geldiğimde böyle şeyler yapacağım ya da şuralara yardım, hani böyle bir sosyal sorumlulukla ilgin, ilgin var mı?
Ya evet, aslında bu çok güzel bir soru oldu. Çok e, ilerleyen süreçte aslında çok yapmak istediğim bir şey var. E, Afrika'nın böyle su olmayan kesimlerinde böyle bir su kuyusu açtırmak gibi planlarım var.
Ne kadar güzel.
Çok istiyorum. En büyük hayallerimden biri o. Ama tabii ki de ülkemizde yaşanan kötü durumlarda da daha çok yardım etmek isterim.
Tabii ama bunu düşüncem bile çok farklı. Gerçekten böyle kadın hakları savunucusunu takip ettiğim bir kadın vardı. Ee, o da aynı Rwanda'da hani genç kızlar okula gidemiyor çünkü su taşımaları gerekiyor.
Evet.
İşte o yüzden bütün işleri gecikiyor, aileye yardım ediyorlar. Dediğin sorun aslında bir sürü şeyi de etkiliyor.
Aynen öyle.
İnşallah buradan da şimdi hedeflerini izledikçe hatırlarsın.
<chuckles> Evet.
Çok teşekkür ederiz Nur.
Ben teşekkür ederim.
Belki bir daha tekrar seni konuk ederiz.
<chuckles> İnşallah.
Çok sağ ol zamanın için.
<chuckles>
Sevgili izleyenler, bir programın sonuna geldik. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Ayrıca yorumlarınızla da bir sonraki programda konuşulmasını istediğiniz konular gibi başlıklarınızı da görmek isteriz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.